Şimdi ama burada çok üzülüyorum. Belediye başkanı apaçık ben söylüyorum, yalan söylüyor. Bir defa e, fetvada haberim, fetvadan haberim yok diyor.
Kesinlikle yalan diye bir şey yok.
Neredesiniz siz?
Yok be.
Nerede yaşıyorsunuz? Bu fetvadan nasıl haberiniz yok? Uy, uyusanız da haberiniz olurdu. İnsanlar ölüyor, öldürülüyor bu yüzden.
Hayır, hayır. Ben sizinle alakalı bir fetva duymuyorum ama siz fetvayı şey, şeytan ayetleri kitabının bir dakika.
İkincisi, ikincisi orada e, şey oradaki belediye encümen e, üyesi halka seslenmiş. Bana bağırıyordu, bana gebertin, öldürün kafiri diye bağırıyordu.
Hayır, hayır. Hiç.
Nasıl olur bu, nasıl bu yalanı kamu önünde söyleyebiliyorsunuz?
Benim sizinle, sizinle alakalı kesinlikle ben şunu ifade ediyorum.
Sonra başka asıl önemli olan bu.
Sizinle alakalı bir fetvadan haberim yok.
Sivas olayı,
Ama şeytan ayetleri yazarıyla diyorsanız Salman Rushdie'yle elbette onu duymayan kalmadı.
Sivas, Sivas olayı, herkesin önünde, kamu önünde yalan söylüyorsunuz. Sivas olayı bu bakıma önemli değil.
Şimdi yalan söylüyorsunuz diye itham etmek yalancılığın ta kendisidir.
Daha önemli bir şey söyleyeceğim. Burada Türk halkı bizi seyrediyor, izliyor, görüyor. Şimdi efendim olay bunlar değil. Daha önemlisi bu açı böyle büyüyor. Ta işte Haç Seferi ondan başladı, e, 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 İmam Hatip okullarından başladı. Bu okuldan çıkanlar devletin içine girdi. Devletin yüzde ellisinden fazlası bunların içerisinde. Yargıç bunlardan oldu, e, avukat bunlardan oldu, hekim bunlardan oldu, mühendis bunlardan oldu, belediye başkanı bunlardan oldu. Şimdi onlar karşımızda. Bu böyle burada kalmayacak. Uğraşıyorlar şimdi. Ne uğraşıyorlar? Görüyoruz ki orduyu ele geçiriyor. Buraya geldi. Demokrasi de halkın isteğidir. Bunun istediği yerine getiriyorlar. Bu yolla olmazsa, iktidara geçemezlerse orduya girmek. Bütün askeri okullara her sene beş yüz bin, iki bin kişi ihraç ediliyor. Şimdi durmadan e, İmam Hatip okullarından çıkanları harbiye sokmak istiyorlar. Yarın büyük, çok büyük felaket gelecektir bu Türkiye'nin başına. Bunu söylüyorum ve, ve üstelik çarpıtarak düşünceleri beni halkın düşmanlığına maruz bırakmak için de dış etkenlerin etkisiyle ben bunları yazmışım diyor. Asıl dış etkenlerin etkisinde kalan kimler? Asıl Suudi Arabistan'ın, asıl İran'ın etkisinde kalanlar kimler? Ben onlar gibi para alıyor demiyorum. Hiçbir zaman demedim böyle bir şey. Ne alıyorlar bilmiyorum. Ama aldıkları bir şey var. O maddi bir şeydir, değildir, onu bilmem. Söyleyeceğim budur. Türkiye'nin uyanması gerekir. Aydınların uyanması gerekir. Çok kötüye gidiyor Türkiye. Bu kadar açık söylüyorum konuşuyorum.